Herkese selamlar, sevgiler. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı beklediğimiz alımlardan biriydi. Başvuru süreci başladı. 11 Mart tarihine kadar da devam edecek. Bu alım özellikle mülakatsız bir alım. Daha önce ASTEP mülakatlı yapılmıştı. Mesela mülakat yok. KPSS puan üstünlüğü esas ve hangi branşlar var, nasıl başvuru yapıyoruz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu videoda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 8000 sözleşmeli 4B personel kapsamında yapılacak alımı detaylı ele almış olacağım ve sizlerden gelen sorulara da yanıt vermiş olacağım canlarım. Hazırsak sunum noktasında tahtaya bir geçelim ve kılavuz, ilan, detaylar hepsini inceleyelim. Evet, başvurumuz nereden yapılıyor? ÖSYM değil bu sefer, Kariyer Kapısı. Kariyer Kapısı biliyorsunuz devletin resmi sayfası. 8.000 sözleşmeli personel alınacak geniş bir kitle. Öğretmen var, ASTEP var, lisanslarda psikolog var, sosyal çalışmacı var, liselerde koruma güvenlik artı çocuk bakıcısından tutun destek personel detayları var, göreceğiz. Büro personeli lisanslar var, ön lisanslar var, çok çeşitli ünvanlar var. Hepsini birazdan göreceğiz. Şimdi burada 8.000 dağılımını daha sonra göreceğiz ama 11 Mart'a kadar kariyer kapısı üzerinden, ki adresi de görüyorsunuz, sık kullandığımız adreslerden birisi. Çünkü ÖSYM 1, kariyer kapısı 2, başvurularımızı resmi olarak yaptığımız iki adres. Kariyer kapısında başvuru ücreti yok, tekrar söylüyorum. Mutlaka başvurumuzu yapabiliriz. Peki başvurabilmek için hangi puan türleri gerekiyor ve minimum kaç almam gerekiyor hocam? Kaç puanım varsa başvurabilirim sorusunun yanıtını vereyim. Bu ilan yine B kapsamında ağırlıklı bir ilan. Öğretmen kadrosu hariç bahsedeceğim. B kapsamında memurlukla ilgili bir ilan olduğu için hatırlayın, B kapsamındaki alımlar çiftli yıllarda yapılan genel yetenek, genel kültür lisanslarda, lisanslar için P3 puanı, ön lisanslarımız için P93 puanı, liselerimiz için de orta öğretim için de P94 puanı. Dikkat! Minimum 60 ve üstü alanlar başvuru hakkına sahipler. Geliyorum öğretmenlerime. Milli Eğitim Bakanlığı inşallah en kısa sürede açıklar. Öğretmen alımını ayrı bekliyoruz ama burada da öğretmen ünvanıyla alım var. Öğretmen ünvanıyla alım var ama Milli Eğitim Bakanlığı'ndan farklı olarak bir prosedür belirlendi. P121 puanı kullanılmıyor mesela rehber öğretmenlikte. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı P10 puanıyla başvurunuzu alacak. Dikkat öğretmenlerim. Öğretmen ünvanına başvurmak istiyorsanız P10 puanı. Çiftli yıldır memurluktaki puanlar ama öğretmenlikte dikkat edin, ilanda da belirtiyor. Çünkü öğretmenlik sınavı her yıl yapılan bir sınav. 22-23, yani hem 2022 hem 2023 yıllarındaki P10 puanı geçerli olacak sadece öğretmenlerde. Hangisi yüksekse onunla ne yapabilirsiniz? Başvurunuzu yapabilirsiniz.
Tabii ki mezun olmak koşulu tüm alımlarda sınava girerken mezun olma şartı yoktur. Sınavın geçerlilik süresi içerisinde işte B gruplarında 2 yıl, öğretmenlikte 1 yıldır. Ne yapabilirsiniz? Puanınızı kullanabilirsiniz ama mezun olduktan sonra. Mezun olmak önemlidir bizim için başvurularda. Minimum 60 puan dedik. Nasıl yapacaklar? Mülakat olmayacak. Bu çok güzel. Kadrolar, kontenjanlar hepsi belli. Nereden bakacağımızı göstereceğiz. Birçoğunuz da ulaşmış da olabilirsiniz. Şimdi burada 4 katı aday yedek belirlenecek. Yani kontenjan kadar asil yerleşen olacak. Puan üstünlüğüne göre yerleştirme yapılacak. Ayrı bir sınav yazılı ya da sözlü olmayacak. Yine puan üstünlüğüne göre kontenjanın 4 katı aday da yedek olarak belirlenmiş olacak. Peki puanlar eşit oluyor mu hocam? Bazen bunu soruyorsunuz. Hocam ondalıkla bile aynı puanı gördüm mesela. Olabiliyor evet. ÖSYM'de sizinle aynı puana sahip bir başka aday olabilir. Böyle bir durumda tüm alımlarda kural, özellikle bakın ilanda da yazar. Önce doğumlu olana, yani yaşı büyük olana öncelik verilir puanlarınız eşitse. Diyelim ki aynı tarihte doğdunuz, doğum günlerinize kadar her şey aynı. Bu sefer de önce mezun olana öncelik sağlanıyor. Puanlar eşit olduğunda ona da dikkat edin. Kariyer kapısı üzerinden başvurularımızı yapıyoruz. Minimum 60 puan. Ne zaman açıklanacağı ile ilgili henüz bakanlık resmi bir açıklama yapmadı ama bu tür alımlarda maksimum bir ay içerisinde sonuçlar açıklanabiliyor. Ayrı bir sınav olmadığı için sadece sonuçları bekleyeceğiz. Yine çok sorduğunuz sorulardan biri bu alımla ilgili. Hocam aynı anda ilana çıkıyorlar. Mesela Sağlık Bakanlığı yeni video çekmiştik hatırlayın. ÖSYM üzerinden de o alım. Kılavuz yayınladı. Aynı gün Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da başlattı süreci. Şimdi böyle olunca mesela bir hemşire hem Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda, Sosyal Hizmetler daha doğrusu Bakanlığı'nda hem de Sağlık Bakanlığı'nda ünvanı var. Başvurabilir mi? Başvurabilir. Çünkü bir yerde resmi olarak görev yapmıyor. Henüz sözleşmeli olarak çalışmaya başlamadı. O yüzden aynı anda 3 bakanlık, 5 bakanlık hiç önemli değil. Bir sürü ilan geliyorsa resmi olarak bir yerde sözleşmeli görev yapmıyorsanız 4B'li hepsine ne yapabilirsiniz? Başvurabilirsiniz aynı anda. Sonuçlar açıklandığında karar verirsiniz. Birinden feragat edip diğerine geçebilirsiniz. Bu sizin kişisel kadro yapmanız anlamına gelmiyor. Bu kurumların planlaması ile ilgili bir durum. Burada ilanlar aynı anda geldiğinde tabii ki doğal olarak aday ne yapabilir? Tüm ilanlara başvurabilir. Çünkü hangisinden yerleşeceğini bilemez. Kritik puanlar için özellikle. O yüzden aynı anda başvurunuzu yapmanıza hiçbir engel yok. Sonuçta resmi olarak henüz yerleşmediniz ve atanmadınız. Sonuca göre karar vermiş olacaksınız. Bir de iki bölüm mezunuyum. Mesela burada Diyelim ki hem psikoloji mezunu hem de İBF mezunu bir aday var. İkisi için de alım var, birazdan göreceğiz. Aynı anda ikisine de başvurabilir miyim hocam? ÖSYM'de başvurabiliyorsunuz. ÖSYM tercih kılavuzunda Sağlık Bakanlığı ataması daha önce çektiğimde, ama burada kariyer kapısı üzerinden yapılan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı alımı, yani 8.000 kişilik bu alımda İlanda özellikle belirtmişler. Bir pozisyona başvuru hakkınız var. Yani bir ünvana başvurabiliyorsunuz. Maalesef burada seçim yapmak zorundayız. Bu seçimi nasıl yapacağım hocam? Bakacaksın. Mesela hem sosyal çalışmacı ya da çocuk gelişimci örnek vereyim. Çocuk gelişimi atamaları daha az olduğu için 80 küsur üstü bekleyenler var. Ama İBF'de puanlar 77'leri gördü. Mesela hem çocuk gelişimi mezunu hem İBF mezunu bir aday İBF'den yana puan düşüklüğü açısından biraz daha ikisini kıyasladığımızda şansını kullanabilir. Bu gibi analizleri iyi yapmamız lazım. Puanımıza bakarak, sıralamamıza bakarak ve branşımızın kapanış puanlarına bakarak. Ama puanınız çok yüksekse, hep söylüyorum, yüksek puanlı özgürdür. Hangisini daha çok istiyorsa, hangi mesleği daha çok istiyorsa orayı tercih etme hakkına da sahiptir. O yüzden tek pozisyon. Hatta şunu da söyleyeyim, ilanda göstereceğim. Ünvan farklı olmasına bile gerek yok. Mesela psikoloji mezunundan örnek vereyim bu alımla ilgili. Psikoloji mezunusunuz. Hem ASTEP alımı var, hem psikolog alımı var, hem yurt yönetim personeli alımı var. 3 ünvan. Aynı diplomayla 3 ünvana başvuru hakkınız var ama birini seçmek zorundasınız. Hatta daha da detayını söyleyeyim, bu alımı daha zor yapan karar vermede. Bir psikoloji mezunu için psikolog kadın mı başvursun erkek, kadın erkek ayrı var. Kadın ayrı var, erkek ayrı var. ASTEP var. Artı yurt yönetim personeli var. Böyle olunca aslında talep ne olacak? 4-5 parçaya bölünmüş olacak. Bu aslında puanların düşmesi açısından kritik puandaki olanlara fırsat sağlayabilir. Bu analizi yaparken özellikle kaç katı olduğuna, daha önceki başvurulara, puanlara bakmak lazım. Ben buradan özellikle şuna başvurun şeklinde bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü o zaman dinleyen herkesi yönlendirdiğimde ters bir ivmeyi ortaya çıkartmış oluruz. Bu da çok tehlikelidir. Ama iyi analiz yaparak seçiminizi yapmanız gerekiyor. Tekrar söylüyorum, sadece bir tanesine başvuru hakkınız var. Bir diplomada bile başvurabileceğiniz 3-4 yer var çünkü. Yaş şartı var mı hocam? Yaş şartı yok aslında bir ünvan hariç. Şimdi dikkat, bu alımda üst yaş şartımız yok ama koruma ve güvenlik görevlisi ünvanında 3 tane alt başlık var orada ki 80 alt başlıktan oluşuyor bu ilan. Orada birinde 30, ikisinde 35 olmak üzere koruma ve güvenlik görevlisinde yaş şartı belirlenmiş. Bir de orta öğretim çocuk bakıcısı ünvanında alt yaş şartı var. 25 yaşını doldurmayan başvuramıyor. Orta öğretim çocuk bakıcısında, yani lise çocuk bakıcısında buna dikkat edin. Onun dışında herhangi bir yaş şartımız yok. Koruma güvenlikte var üst yaş şartı 30-35. Çocuk bakıcısında üst değil alt yaş şartı var. 25 yaşını doldurmamış olanlar başvuramıyor. Buna dikkat. Onun dışında hiçbir yaş şartı yok. Diğer ünvanlar yaş şartı olmadan başvurabilir.
Bu soru. Yerleştirilip gitmezsem cezası var mı hocam? Bu açıktan bir alım, kariyer kapısı üzerinden yapıldı, ÖSYM üzerinden yapılan bir alım değil. Mesela Sağlık Bakanlığı demişti ki, hatırlatıyorum, şu anda başvurusu devam ediyor, 28 Şubat'ta Sağlık Bakanlığı alımı bitecek. Orada demişti ki daha önce yerleştirilip gitmeyenler başvuramaz. Ya da bu atamada yerleştirilirseniz bir sonraki Sağlık Bakanlığı atamasında gitmezseniz yaptırımı var, Sağlık Bakanlığı atamasına başvuramıyorsunuz. Kılavuz da bunu söylüyordu. Ama bunlar açıktan atama olduğu için kariyer kapısında yedekli, 4 katı yedek aday belirleniyor. Yerleştirildin, yani puan üstünlüğüne göre gitmedin, feragat ettin, yedeğe sıra geçiyor. Ama ben hep söylüyorum, yedeği niye bekletelim? İstemediğimiz hiçbir ünvanı, hiçbir ili, ilçeyi yazmayın. Bu arada bir ünvan seçme hakkımız vardı. Kadın erkek ayrımı da olsa, bir bölümün başvurabileceği birçok farklı ünvan da olsa sadece birini seçecektik ama il tercihi açısından birden fazla il tercih edebiliyoruz. Ki bazılarında sadece merkez var. Nereden bakacağınızı göstereceğim. Bazılarında bir sürü alt başlık var iller olarak. Seçiminizi yapabiliyorsunuz. Tek il değil. İlde seçim şansınız var. Şimdi yine çok önemli bir konu. Bu alım Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı alımı 8.000 kişilik 4B kapsamındaki bir alım. 4B'yi bilmeyenler için tekrar hatırlatıyorum. 4B 657 Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi sözleşmeli personel çalıştırma hükümleri. Yine memursunuz. 657 devlete bağlı bir memursunuz. Sadece sözleşmeli çalışıyorsunuz. Ama 4B'ye 3. yıl sonunda kadro hakkı geldi. Geçen yıl biliyorsunuz 3. yıl sonunda kadro hakkınız var. 4. yılla birlikte isteğe bağlı tayininiz ünvanınızın diğer özel koşullarına bağlı olarak değerlendiriliyor. Şimdi burada özellikle şu an kamu kurumlarında, diğer kamu kurumlarında ya da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da olabilir. 4B'li çalışanlar aynı ünvanda ya da farklı ünvan olacaksa da öğrenimle kazanılan bir ünvan olması lazım. Bu olmadıkça buraya başvurup yerleştirilseler bile atamaları yapılmayacak. Yani 4B sözleşmeli personel çalıştırma hükümlerine göre başka bir kurumda aynı ünvanda 4B'li çalışmıyor olmanız gerekiyor. Çalışıyorsanız burada atamanız yapılmaz. 4B'li çalışanlar buraya tekrar 4B'li başvuramaz. İstisnası var mı? Evet var. Siz büro personeli olarak MEB'de 4B'li çalışıyorsanız ama aslında psikologsunuz, aslında hemşiresiniz. Buradaki psikolog ünvanına, hemşire ünvanına başvurursunuz. Öğrenimle kazanılan ünvanlarda 4B'den 4B'ye bir yıl beklemeden geçiş var. Örnekleri çoğaltayım. Mesela memur olarak çalışıyorsunuz 4B'li. Burada öğretmen kadrosuna başvurursunuz. Burada mühendis kadrosuna, burada tabii ki branşlarınızsa. Mühendissiniz mühendise, çocuk gelişimciyseniz çocuk gelişimciye başvurursunuz. Çünkü bunlar öğrenimle kazanılan ünvanlar. Ama mesela burada öğretmen ünvanına başvurdunuz, MEB'in öğretmen alımına başvuramazsınız.
Yerleştirilseniz bile atamanız yapılmaz. Çünkü buraya öğretmen olarak atanan öğretmen unvanıyla atandığı için Milli Eğitim Bakanlığı da 4B'li alım yaptığı için 4B'den 4B'ye aynı unvanla ne yapılamıyor? Geçiş yapılamıyor. İstifada bir yıl bekleme cezası var. Bir yıl boyunca istifa ettiğinizde hiçbir 4B'li alıma başvuramıyorsunuz. Dikkat. Tekrar söylüyorum, öğrenimle kazanılan ünvan. Mesela yurt yönetim personeli genel bir ünvan ama psikolog öğrenimle kazanılan bir ünvan. Burası anlaşıldıysa başvurumu nasıl yapacağım? Devletin resmi sayfası ÖSYM gibi puanımızı aldıktan sonra böyle hep gözümüzün önünde olan iki sayfa olacak. Biri ÖSYM, biri kariyer kapısı. Kariyer kapısı devletin resmi sayfası, adresini üstte bıraktım. Ekrandan görüyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Şurada kamu iş ilanlarını tıklıyorsunuz ve alt alta, ekran tabii ki hepsini alamadım ama alt alta bir sürü ilan görüyorsunuz. Olabildiğince aşağı inin bazen son başvuru gününe göre aradığınız ilanı görmek için. Bakın ilana git butonu var. Buradan ilana gidip ilan detaylarına ulaşabiliyorsunuz. Mesela ilana git dediğimde bazen soruyorsunuz hocam başvuru bulamıyorum ekranı. Nereden mi başvuracağım? Görüyor musunuz? İlana git dediğinizde orada kocaman başvuru yazıyor. Kaç hafta kalmış, son gün ne zaman, ne zaman başlamış. Tüm detayları bu sitede görebiliyorsunuz. Başvur demeden önce. Başvur dediğinizde zaten E-Devlet sayfası açılacak. TC ve E-Devlet şifrenizle giriş yapacaksınız. Ama bunu demeden önce branşınıza göre hangisine karar verdiyseniz ekran görüntüsünü tekrar göstereyim. Tek tek ne yapmanız lazım? İçeriklerini tıklayıp şartlarını bir tekrar kontrol etmeniz gerekiyor. Uygun olup olmadığını. Artı merkez yazanlar var mesela ya da alt başlık bir sürü il tercihi olanlar var. Onları incelemeniz lazım. Mesela ben birini örnek olarak aldım. Hastepe aldım, çocuk gelişimi. Tıkladığımda detaylar açılıyor. Tabii ki çok uzun olduğu için hepsini alamadım. Burada uzayan bir il listesi var. İlleri inceleyip ona göre ne yapıyorsunuz? Karar veriyorsunuz. Bu illere karar verdikten sonra artık başvuruya geçebilirsiniz. Dediğim gibi başvuru o butonuna biraz önce gösterdiğim butona bastığınızda TC kimlik numaranız ve E-Devlet şifreniz sizden istenecek. O istendikten sonra zaten bakın girişte hemen ilanı görüyorsunuz. O ilandan başvurduğunuz için şuradaki yine başvur butonuna basarak ilana başvurunuzu başlatmış oluyorsunuz. Tabii ki burada özellikle pozisyonları görüyorsunuz. Tıkladığınızda alt alta bir sürü pozisyon göreceksiniz. Sizin için hangisi uygunsa ona başvuracaksınız. Ve mutlaka yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum butonunu tiklemeyi unutmayın. Yine bir ekran görüntüsü örnek aldım. Uzuyor alfabetik olarak da.
Ünvan olarak da buradan herkes kendi branşıyla ilgili işte birçok varsa bile birini seçmek zorundaydınız. Sadece birine başvuru hakkınız vardı. Son kararınızı verdiğinizde buradan başvurunuz sürecinizi ünvanla başlatıyorsunuz. Bir şey daha soruyorsunuz. Hocam aslında ben işte ASTEP olarak başvurmak istiyordum, psikolog olarak başvurdum ama başvurumu da yaptım. İptal edebilir miyim? Evet, iptal edebilirsin. Başvurunu silersin. 11 Mart'a kadar ne yaparsın? Tekrar başvurunu sisteme yüklersin. Silip tekrar başvurma hakkınız var. Şimdi başvuru ekranı ile ilgili de sorular geldi. Buna da dikkat. Aslında en kolay başvuru ekranlarından biri şu an Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Çünkü her şey otomatik sistem olarak yüklenmiş. Çoğunuzun zaten E-Devlet'te kimlik kartları, yeni kimlik kartları olduğu için fotoğrafınız var. Fotoğraf otomatik geliyor. Onaylıyorsunuz. Mezuniyet bilgileriniz otomatik geliyor. Hangisiyle başvuracaksanız seçiyorsunuz, tıklayarak ilerliyorsunuz. Yani sizin diplomanızı taratıp yükletmenize gerek yok. Fotoğrafınızı taratıp yükletmenize gerek yok. Her şey otomatik olarak karşınıza çıkıyor. Ancak fotoğraf olmayan çok istisnadır. Diploma, mezuniyet bilgileri hepsi geliyor. Askerlik durumu ile ilgili bilgiler geliyor. Mutlaka bir akıl hastalığınız olmadığına dair sadece beyan istiyorlar. Raporu sonra isteyecekler. O beyanı onaylıyorsunuz. Bir de şunu çok sordunuz. Adayların son bir yıl içerisinde 4B sözleşmeli personel olarak çalışma bilgisini beyan etmeleri. Hocam ben çalışmam mı gerekiyor başvurmam için diyenler oldu. Hayır. Hani buradaki kural şuydu ya, 4B'li bir alım. 4B'de istifa edersek bir yıl geçmeden başka bir 4B'ye öğrenimle kazanılan bir ünvan olmadığı sürece başvuramıyorduk ya. Onu tespit etmek ve şu an 4B'li çalışanlar mesela memur olarak çalışıyorsa psikolog olarak başvurmak istiyordur. Memur olarak çalışıyorsa belki mühendis olarak başvurmak istiyordur. Onları tespit edebilmek amaçlı istiyorlar. Herkes yüklemek zorunda değil. 4B'li çalışanlar sadece yükleyecek. Eğer uymuyorsa zaten sistem başvurularını kabul etmeyecek. Artı koruma güvenlik görevlisi için belgenin anında başvuru esnasında arkalı önlü kimlik olarak PDF olarak taratılıp yükletilmesini istiyor. Başvuru adımlarımız bunlar. Bunları yaptığınızda başvurularımızı bildirmiş oluyoruz. Dediğim gibi başvuru ücreti yok. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi. Hocam tercih yaparken nelere dikkat etmeliyim? Şimdi o alt başlıklardan merkez mi alıyor sadece Ankara mı yoksa iller var, ilçeler var, neler? Bunların hepsini anlattığım ekrandan görüyorsunuz. Hangi ünvana başvuracağınıza karar verme en önemli adım. Birden fazla başvurabileceğiniz alan varsa ki birçok branşta hem kadın hem erkek ayrı ayrı bir de birlikte var. O da biraz kafa karıştırıyor haklı olarak. Zor bir karar, kolay değil. Burada kılavuzu çok iyi inceleyin. Bakın şu tabloyu da yayınladı ilanda. Mesela hatta ünvanlara da kısaca bir bakmış olalım. Mühendis var. Mühendisliklerde elektrik mühendisliği var, makine mühendisliği var, inşaat mühendisliği var. Mimar var, şehir plancısı var, tekniker var, elektrik, elektronikte özellikle. Teknisyen var orta öğretimde. Teknikerlik biliyorsun ön lisansa özgü bir ünvandır. Teknisyen de orta öğretimdir. Büro personeli ön lisans var, adalet bölümü.
mezunları için, muhasebe için ayrı var, büro personeli ön lisanslar 2 yıllıklar için. Artı insan kaynakları var. 4 yıllıklarda istatistik bilgi ve belge yönetimi var. Bunlar hep minimum 60 puan ve çiftli yıllardaki puan. Dikkat edin. Şuna dikkat. Şu büro personeli İBF ağırlıklı YDS şartı arıyor. YDS'de son 5 yıl içerisinde, buna çok dikkat edin. 5 yılın dolmamış olması gerekiyor. Son 5 yılda YDS'de bir C seviyesinde geçerlilik dil yeterliliği bakımından belgeniz varsa ya da buna eş sayılan belgelerden biri varsa bence tercih yaparken buraya başvurun. Çünkü herkeste YDS şartı yok. Ben İBF mezunuysam YDS'den C seviyesinde bir belgem varsa diğer İBF büro personelini tercih etmek yerine YDS'siz burayı tercih ederim. Çünkü buradaki başvuru sayısı herkeste olmadığı için ne olacaktır? Daha düşük olacaktır. Bu detaylara dikkat edin. Koruma güvenlik görevlisi. Bakın yaş şartı sadece koruma güvenlik görevlisinde var demiştim. Dikkat. Bakın 30 yaş şartını görüyorsunuz. Lütfen herkes çalışma koşullarına kadar bazı ünvanlarda yazmışlar. Dikkatli okuyun. Vardiya sistemi var mı yok mu? Sizden nasıl bir iş yapmanız bekleniyor? Bunların hepsi yazılı. 30 yaş şartı var. Burada diğer koruma güvenlik alt başlıklı ilanlarda da 35 var. Hepsi 30 değil. Biri 30, ikisi 35 şeklinde. Burada özellikle boy ve kilo ile ilgili de detayı vermişler. Çok çok dikkat. Destek personel yine temizlik olarak var. Kadın ayrı, erkek ayrı, kadın erkek birlikte. Burada sayılar birbirine yakın. Hani hangisine başvurursam daha iyi olur mantığı. Sanki kadın erkek ayrı ayrı daha, yani en azından kitleyi ne yapmış olacağız? İkiye ayırmış olacağız. Çünkü tek başına kadın erkek çok yüksek sayıda değil. ASTEP. ASTEP her bölüme verilmiyor. Bu da aslında öğrenimle kazanılan ünvan olarak düşünebiliriz. Çünkü çocuk gelişimi mezunları ASTEP'e başvurabiliyor ayrı. Psikoloji mezunları, PDR mezunları, sosyal hizmet, sosyoloji, bu bölümler, bir de aile eklendi buna, aile bilimleri. Bu mezunlar her biri ayrı ayrı kategoride ASTEP olarak kontenjanlar belirlenmiş. Mesela psikolojiye örnek vereyim, 335 kişi alıyor ama geliyorum burada psikolojiye baktığımda özellikle psikolog 196 alıyor. Bir de psikolog kadın erkek toplamı 196, kadın ayrı 51, erkek ayrı 9. Yani bir psikoloji mezununun karar vermesi gereken 4-5 unvandan birini seçecek. Yurt yönetim personeli de ekleniyor. Bu zor bir karar. Burada iyi analiz yapmak gerekiyor. Kitleyi yönlendirmemek için özellikle kişisel söylemiyorum ki ters ivmeler ortaya çıkar bu sefer. Hani haksızlık etmeyeyim kimseye. Geliyorum öğretmen ünvanı. Bakın öğretmenlikte her yıl yapılan bir sınav olduğu için sadece 22 ve 23 hangisi yüksekse başvurabiliyorduk. Orada sınıf öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği, artı çocuk gelişimi, okul öncesi, şuradaki farka çok dikkat edin. Normalde Milli Eğitim Bakanlığı'nda formasyonla çocuk gelişimi mezunları öğretmenliğe anaokulu okul öncesine başvurabilirler. Burada özellikle bu tüm ilanlarda geçerli değil. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na özgü formasyon belgesini kabul etmeyeceğini ifade etti. Yani formasyonlu öğretmenlik hakkı olanlar MEB'e başvurmakla birlikte bu alıma ne yapamayacak? Başvuramayacak. Ve öğretmenlerimin çok sorduğu bir soru.
Sıralamanız iyiyse Milli Eğitim Bakanlığı'ndan kontenjan açıklamasını bekliyoruz artık. Takvimi de bekliyoruz. Orada atanacağımıza inanıyorsak buradaki öğretmen alımına başvurmayabilirsiniz. Ha, başvursanız da yedeklere geçer, feragat edebilirsiniz. Sonuçta buraya öğretmen olarak atandığınızda Milli Eğitim'e öğretmen olarak atanamazsınız. Ama buraya yurt yönetim personeli olarak atanırsanız ünvan değişikliği kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'na öğretmen olarak atanabilirsiniz. Bu sorulara da yanıt vermiş olayım, dikkat. Sağlıkla ilgili alımlar. Sağlık Bakanlığı alımı da devam ettiği için aynı anda başvurabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sonuçta burada yedekler var, yedeklere geçecek tercihinizi ki daha önce açıklayacak olan Sağlık Bakanlığı. Çünkü 28'inde bitiyor. Burada son tarih 11 Mart. Alt ilanlarımız bu şekilde devam ediyor. Büro personeli İBF'de de var. Kadın ayrı, erkek ayrı, kadın erkek ayrı. Bunların hepsini zaten dosyada var. Yurt yönetim personeline başvuracaklar. Dikkat, vardiya sistemi var, nöbet sistemi var. Buna dikkat edin. Yani sabah gideyim, akşam evime döneyim diyenler burada hayal kırıklığı yaşayabilir. Çünkü vardiya sistemini uyguluyor yurt yönetim personeli ünvanında, dikkat edin. Ona göre tercihinizi yapmış olun. Koruma güvenlik görevlisi için bakın burada da vardiya var. Bir önceki 30 yaş şartı olan da vardiyada bahsedilmemişti. Ama burada özellikle 24 saat çalışan kurumlarda görev yapacağınız için nöbet vardiya sistemi devreye girecek. Özellikle 64, 65, 66 alt numaralı ilanlarda lütfen işin niteliğine kadar yazmışlar. Bunları dikkatli okuyun. Destek personeli her zaman gibi. Burada bir de şeyi söylemek istiyorum. Çocuk bakıcısı ön lisans ihmal edilmiş. Evet, üzücü. Lisans var. Orta öğretim özellikle çocuk bakıcısı olarak alınmış ama ön lisanslara yönelik bir çocuk gelişimiyle ilgili başvuru yok yapabilecekleri kadro. Tamamen orta öğretim alınıyor ve daha önce de söylemiştim. Burada alt yaş şartı var. 25 yaşını doldurmuş olmak şartı var çocuk bakıcısı olabilmek için. Evet, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 8.000 kişilik mülakatın olmadığı, yazılı sınavın olmadığı bu alıma başvurular 11 Mart'ta sona erecek. Yine takıldığınız noktalar, sorular varsa değinmediğim videoda yorumlara da yazabilirsiniz. İnşallah mülakatsız alımlar bu şekilde devam etsin. İsteğimiz bu yönde. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.